Tüm bölgeyi temizleyeceksiniz. Yerlerde tek çöp kalmayacak. Polis eğitim yaptığı yerden belli olur. Başlayın.
Ne yapacağız şimdi biz böyle?
Mıntıka temizliği.
Ay hiç mantıklı bir şey değil bu. Ya buranın temizlik görevlisi falan yok mu? Onlar temizlesin.
Ay midem felaket kazınıyor. Kızım arkeolojik kazı alanında bile senin midendeki kadar kazıntı yok. Tekne kazıntısı. Espri mi yaptın sen? Açım aç. Deli dana gibi çalıştırıyor. Sanaldan temizlik.
Gevezelik yapmayın.
Bakıyorum da bazıları mıntıkanın, çerinin çöpünün arasında altın bulmuş altın.
Ne oluyor ya? Zorla cümle kurma. Direkt söyle ne diyeceksen.
Yasemin'le Selçuk gelişiyor.
Yok öyle bir şey Nermin. Lütfen böyle saçma sapan geyikler yapma. Duyacak, ciddi zannedecek.
Niye kızıyorsun canım? Ne ayıp ne günah. Hem Adem'le Havva'dan beri süre gelen bir süreç bu. Madem sen yapamıyorsun bu boyfriend açılımını, bırak biz yapalım, çekil.
Ay o kadar açım ki şimdi erkekleri hatır hutur yiyeceğim. Bu var ya bütün erkeklerin kemikleriyle yutar ha.